Hayır işte neden kalamaz? Neden caiz değil? Yani mecbur oldu da kaldı da anladın mı? Bundan kötü bir şey çıkmadı. Anladın mı? Ama bir genelde kalamaz diyor yani. Neden? Çünkü yani şeytan hemen oraya araya girecek. Üçüncüsü hemen şeytan olacak orada. Şimdi Allah Celle diyor ki iki kişi bir araya gelirse benden konuşursa üçüncüsü ben olurum diyor. Yani hemen orada ben olurum diyor yani. Dördüncü olursa beşinci ben olurum diyor. Ama kötü işlerde de hemen şeytan olur. Ve yani siz direniyorum derken bir bakarsınız cük olayın içindesiniz. Anladınız mı? O zaafa yakın olmak yani. Ya benim öyle bir zaafım yok şöyle böyle ama karşındakinin var belki. Ve o anda bir anda her şey gidiverir. O yüzden tehlikeye yakın gitmemeli. Yani şimdi şöyle düşünün, elinde bir tabanca var. İçine vermişim mermi ağzını, tutuyorum size doğru. Tetikle oynuyorum. Yani bir dokunacağım bam. Yani neden öyle yapayım? Çıkarayım içinden şarjörünü ayrı koyayım, şeyini ayrı koyayım. Yani sana doğru da doğrultmayayım yani. Daha tedbirli değil mi yani mesela? Anladın mı? Daha tedbirli ve daha güzel. Yani tedbir alarak yaşamanızı istiyor Allah Celle Celaluhu. Ve Resulü öyle söylüyor. Düzgün olanı, güzel olanı söylüyor. Benim güzel kardeşlerim. O yüzden iyi olanı, güzel olanı yapacaksınız. Şimdi bakın ben kendi açımdan bakıyorum mesela, tamam mı? Şimdi öyle bir huyum var, Allah Celle bana hidayet nasip etsin. Bana deseniz ki git yat uyu deseniz burada 3 gün boyunca uyumam yani. Dururum. Ölene kadar burada uyumam, dururum değerli kardeşler. Ama deseniz ki mecbursun lan yap bu programı deseniz yapmam bu sefer de. Derim ki yapmam. Ne dersen tam tersini yaparım. Şimdi bana birisi çıkacak, televizyonda çıkıyor adamlar. Ebu Bekir'in ciğeri yandı. Ben adam bakıyorum gülüyorum ya. Bu diyorum lan git oğlum sen kesin namaz kılmıyorsun. Bir bakıyorum geliyor bizim oraya namaz kılmıyor bu adamlar. Profesör bilmem ne ama adam namaz kılmıyor. Dini anlatıyor ama namaz kılmıyor. Şimdi kınayınca başımıza gelmesin, isim vermiyorum yani. Hepinizin gördüğü, aa çok nurlu, çok dua ediyor, çok şöyle yapıyor, böyle sohbet etkiliyor. Namaz kılmıyor. Yanlışlıkla birisi onun sohbetini dinlerse, namaza başlarsa 3 gün sonra bırakır. Niye? Çünkü siret etmez yani. Etki etmez. Anladın mı? Ben bir şey anlatıyorum. Sizin de içinize giriyor. O anlattığım şey. Neden?
Çünkü mesela ben diyorum ki ya bir döner yedim, adam bir kesti, şöyle ekmeğin arasına koydu, şöyle falan. Kendimden geçiyorum sanki böyle o yediğim şeyi yiyormuş gibi anlatıyorum size. Çünkü yaşamışım onu. Ha diyorsunuz ki siz bunu yaşamış bu adam ya diye. Anladınız mı? Öyle anlatıyorsunuz. Ben bir şey yaşıyorsam bir yaşadığım yolları size anlatıyorum. Hayal anlatmıyorum. Onlar hayal anlatıyorlar. Yani bildiğiyle amel etmiyor. Yani merkepler yani. Anladınız mı? Yani çünkü ayet böyle söylüyor. Bildiğiyle amel etmezsen diyor, sen sırtına kitap yüklenmiş eşeksin, merkepsin diyor. Kur'an söylüyor böyle. Şimdi bildiğimle amel ediyorum derse bana geçsin karşıma, ben şunu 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 niye yapmıyorsun diye ona söylerim mesela. Kaçamaz. Bunu ben bildiğimle amel ediyorum deyip karşıma gelecek, konuşacak bir adam gene göremiyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü hepsi çok cahiller ve bir doymamışlık var onlarda ve ulaşamamışlık var yani. Ulaşamamışlık nedir? Ne kadar siz onları televizyonlarda ya da bir yerlerde görseniz belli bir miktar para veriyorlar. Şimdi mesela diyorlar ki katip mi ne ona ayda bir ayda Ramazan ayında 600 bin lira veriyor. Oo, 600 bin lira oluyor adam falan. Bu 20 bin euroya bakıyor. Tamam, şimdi bir sene boyunca sadece Ramazan'da biz 20 bin euro alacak olsak bir yerde biz ölürüz yani. Bir gün içinde sistemi yürütemeyiz onunla yani. Değerli kardeşler. Ama onun için büyük bir şey. Onu alıyor, gidiyor benzinlik alıyor, gidiyor duyuruz, başka bir şeyler yapıyor, bir yatırımlar yapıyor. Anladın mı? Ama bizde olsa biz Allah yoluna o gün veririz. Ya da ondan atarız 10 tane, 20 tane şuradan TikTok. Geçer gider elimizden. Bize durmaz yani. Değerli kardeşler, bize göre basit gelir. Ona göre çok güzel bir kız getirsin, bir şey getirsin, avlarsın onu. Bir para verirsin, verirsin 100 bin dolar, avlarsın onu. Ama adam bana 100 bin dolar verse, adam bana 1 milyon dolar verse, bunu niçin veriyorsun? Ya işte seni yoldan çıkartacağım. Onu odunla döverim yani. Çünkü hani onun bana vereceğinden Allah Celle bana çok daha fazlasını veriyor. Yani bana herhangi bir şeyi ne istesem ben daha kalbimden daha aklımdan daha geçiremeden kapı çalıyor geliyor. Ya Allah Celle bana daha fazlasını veriyor. Benim yoldan <laughs> çıkarmak için onlar bana ne veriyor çocuklar ya. Onlar basitler yani. Çünkü ulaşamamışlık var. Allah Celle fazlasıyla bunu bize verdi. Ve ben de dedim ki biraz daha yaşayayım bakayım. Şunu da yapayım, şunu da yapayım, onu da yaptım, onu da yaptım. Şimdi artık bunu bir şey yapmak istemiyorum yani. Yaşıyorum. Yani görüyorum ki gene sadeliğin önemi var. Gene mütevaziliğin önemi var. Gene peygamber gibi yaşamanın Allahümme salli ala seyyidina Muhammed önemi var. Ahlaklı yaşamanın önemi var. Ayet mucibinde, hadis ışığında abdestsiz yere basmadan yaşamanın önemi var.
Yani bunları yapmaya çalışıyorum. Allah Celle'nin izniyle. Şimdi diğer ülkede mesela <laughs> tamam mı? Aynı dedim ki bana şuraya bir tane taş duvar yapın dedim. Şöyle yapın. Üstünde dedim kapatın. Aynı dedim Yakup Aleyhisselam var ya mesela şeyin Yusuf Aleyhisselam babası. Onun gibi bir taştan bir kulübe yapın bana dedim. Bunları yaptılar. Taş duvarı güzel yaptılar. Sonra üstüne beton attık. Güzel boyadılar. Tamam mı? Sonra bizim daha önceden de başka Türkiye'de şeyde panolar, manolar bazı bizim Ferihalı almış bir tane şöyle güzel aynalı bir masa gibi bir şey. Öbürü almış bir tane bilmem başka bir şey. Tamam mı? Kargocu bir arkadaşımız vardı. Ona dedik getirdik oraya. Bir koyduk. Adamlar televizyonda konuşuyorlar ulusal kanalda. Adam nasıl bir villada kalıyor diyor. Ulan dedim ki ben de arkadaş iki tane taş duvar yapın. Şurada Yakup Aleyhisselam gibi garibanlık yaşayayım dedim. Adamlar diyor ki ne biçim bir villada yaşıyor diyor. Halbuki taştan mağara gibi yaptık yani. Biz oraya dedim ki sıvamayın böyle kalsın taş dedim yani. Ama değerli kardeşler <laughs> öyle olmuş, öyle çıkıyor yani. Çünkü ben parlak şeyleri seviyorum. Parlak taşlar, avizeler, şunlar bunlar falan. Öyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Halbuki daha ben yapmak istediğimin dibindeyim orada yani. Değerli kardeşler. Ama yani ben çok gecekonduda kaldım mesela önceki zamanlarda. Hep mutluydum yani. Hiç umurumda değil yani. Şimdi gittiğimde aa ben burada kalmam, aa şöyle öyle bir şey yok yani. Her yerde kalırım. Her şeyi yerim. Soğan ekmek yerim. En çok soğan ekmek severim. Kızartırım yerim. Çok güzel gelir bana. Sade ekmek de yerim. Zeytinli ekmek yerim. Anladınız mı? Hiçbir şey yemem. 3 gün dayanırım. 10 gün dayanırım. Su içerim sadece. Defalarca bunu yaptım. Defalarca bir kere yaptım. Defalarca 3 gün 3 gün yemedim. Değerli kardeşler. Kazma kürek çalışırım. Her şeyi yaparım. Allah Celle yolunda her şeyi yaparım. Yani yapacağım şeylerin sınırı hiç olamaz yani. Hani yapacağım şeyi kimse yapmış olamaz yani. Her konuda yani. Sadece Allah Celle desin ki yap yani Allah'ın izniyle. Yap desin ve ben şimdi bazılarına söylüyorum yap. Mesela şöyle yap diyorum gene yapamıyor. Eline yüzüne bak. Bana desin ki yap dediğinde şimşekleri çaktırırım dünyada yani Allah'ın izniyle. Her konuda. Özellikle benim uzmanlık alanım burada size kalkıp da bir şey anlatmak değil. Ben buna şaşırıyorum. Çünkü eskiden beri herkes bana <laughs> anlatıyordu da ben frenleyeyim de gideyim kötü bir şeyler yapmayayım yani böyle vurma kırma gibi. Şimdi ben size bir şey anlatıyorum. Çok komik yani. Değerli kardeşler. Ben bekliyorum. Sadece o günü yani. Tüm dünyada adaletsiz davrananlara karşı bu iş nasıl düzeltilir, nasıl konuşulur, onlarla ne yapılabilir onu bekliyorum. Bütün hayalim bu yani.
Tüm dünyadaki hayalim bu. Ama onlar baktığında kendilerine göre yani elin yumruğunu görmeyen kendi yumruğunu bağlıyor zannediyor değerli kardeşler. Yani <clears throat> eskiden hep bir kaba güçle bir şeyler yapmaya çalıştım. Şimdi kardeşim ya da başkası onlar da bilirler. Bir insan bir şey söylüyor. Ben gelirim. Ne diyorsun diyorum. Heh diyor şimdi kardeşim <laughs> burada diyor ki şimdi kaba güç kullanacak diyor. <laughs> Tamam hemen öbürküsüne çat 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 hemen başlıyorlar. Tamam mı? Yani hemen böyle bir şey yoktu ama şimdi şu an daha da tehlikeliyim. Şimdi akıl kullanıyorum. Değerli kardeşler. Akılla kaba gücü birleştiriyorum. Ve bunun üzerine bir de maddi manevi para gücünü de birleştiriyorum. Aa, o zaman ortaya çok bir de insan gücü, seven insanlar, ölümüne anam babam feda olsun diyen insanları birleştirdiğinizde dünyada hiç olmayacak bir şey çıkıyor ortaya. Değerli kardeşlerim. Dünyada hiç olmayacak bir şey ortaya çıkıyor. Yani bunu anlatmakla değil, Allah Celle'nin izniyle yaşamakla göreceksiniz. Şimdi geliyorum hemen 2 dakika.